Merhaba arkadaşlar. Bugün hani polisler için bir video yapacağımı söyledim. Tabii ki çoğunuz biz bunu biliyoruz. Zaten bu işin içinde polisler de var dediğinizi duyar gibiyim. Ama yorumlara da yapın. Saygı çerçevesinde lütfen yorumlarınızı belirtin. Evet arkadaşlar, ben de biliyorum. Biliyorsunuz ben bir videomda cezaevinde yattığımı, 4 ay gibi bir süre cezaevinde yattığımı, orada da karma bir koğuşta yattığımı size söylemiştim. Orada tabii ki torbacılar da vardı, hırsızlar vardı, katiller vardı. Her çeşit insan vardı. Ben torbacılarla özellikle konuşuyordum. Nasıl? Antalya Zeytinköy, çünkü ben Antalya'da oturuyorum. Antalya Zeytinköy'de nasıl yapıyorsun? İşte adam, kadın diyordu ki işte 3 tane Mercedes'im var, 3 tane evim var. Ciddi anlamda çok güzel de harçlık yatırıyorlardı. Haftada 1000 lira gibi bir para yatıyordu. Bir mahkum için 1000 lira çok büyük bir para arkadaşlar. Bunu da hemen size belirteyim. Nasıl yapıyorsunuz? Yani polis 7-24 saat sürekli bir şeyler yapıyor. Yani sizleri yakalıyor, getiriyor, hiç bitmiyorsunuz diye böyle konuşmalar yapıyordum. Onlar da diyordu ki polisler akşama kadar köyün içinde dolaşıyor. Akşam olunca da bizden yolunu alıp gidiyorlar diyorlardı tabii ki. Ben buna ne kadar inandım? Çok az inandım. Yani inanmakla inanmamak arasında böyle kaldım. Sonra Sedat Peker'i dinledim. Biliyorsunuz Sedat Peker de büyük bir torbacıydı. Türkiye'nin değil hemen hemen dünyada artık yaptığı işler biliyorsunuz çok fazlaydı. Yani dürüst bir adam değildir ama bazı şeyleri de ortaya çıkarttı. Evet. O yüzden de güzel bir şey yaptı. Ama zaten uyuşturucunun başında da o, onun gibi, o ve onun gibiler vardı. Onu dinledim. O da aynı şeylerden bahsediyor polisin. Zaten sonra geçen gün özellikle köyün oraya gittim.
Bir yere oturdum. Başladım seyretmeye. Tabii bu oturduğum yerin ismini vermeyeceğim. Evet, Yunuslar çok fazla dolaşıyorlardı. Bazıları gerçekten işini yapıyordu. Bazıları da biliyor, gözümle gördüğüm şu vardı. Gitmiş adam işte met almış, eroin almış ya da hap almış, herhangi bir şey almış. Arama yapıyor. Önce kimlik kontrolü, sonra peşinden arama yapıyor ve aramada o çıkan malzemeyi cebine koyuyor, öbürüne yol veriyor. Bunu da gördüm arkadaşlar. Şaşırdım mı? Yok, şaşırmadım. Zaten o kadar fazla söylüyorlardı ki tabii ki ben bunu bütün polislerimize söylemiyorum. Her kurumda, sizler de biliyorsunuz, her kurumda böyle çürük elmalar çıkıyor. Yani yapacak bir şeyimiz var mı? Tabii ki bu polisleri de denetleyen birileri olmalı bence. Yani narkotikçilere biraz dikkat edin. Yani narkotikçilerin başına bence müfettiş koymalılar. Sağlam, hiçbir şekilde bunu kullanmayan, maddeyi kullanmayan narkotikçiler bulmalılar. Narkotik polisinin her ay ya da her hafta kan tahlili vermesi gerekiyor. Çünkü %90 söylenen şeyler her narkotikçide madde içiyor demeleri. Ben bunlar için kendi kafama göre yorum yapmayacağım. Bunları sizlere bırakıyorum. Bu yorumları lütfen sizler yapın. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, doğruluk oranı nedir? Bunların hepsini lütfen sizler yorumlarda bahsedin. Ama geçen işte 25 kilo eroinle yakalanan bir polis vardı. Polisimiz demiyorum. Çünkü o tür insanlar bizim polisimiz olamaz. Sonra bakın ben gene söylüyorum. Ben kesinlikle devletimin polisini kötülemiyorum. Ama bunun içindeki çürük elmaları temizlemeleri gerekiyor. Çünkü bu temizlenmediği sürece bu madde bitmez arkadaşlar.
Ciddi anlamda söylüyorum. Şimdiye kadar YouTube'da karıştırdım. Polislerle ilgili madde ve polislerle ilgili kimse hiçbir video yapmamıştı. Sadece işte yakalananlar vardı. Ben ne istiyorum? Öncelikle benim istediğim polislerin de bir müfettişi olması lazım. Bu müfettişin de çok dürüst olması lazım. Bunları kontrol etmesi lazım. Böyle bir şey yok. O Yunus polisler kendilerini köye girince Ağa Paşa zannediyorlar ve %90'da yolunu buluyor. Bu arada piyasa ağzıyla, yani sokak ağzıyla konuşuyorum. Çünkü ben videolarımı biliyorsunuz arkadaşlar. İşte hiçbir elekten geçirmiyorum, montaj yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Çekiyorum ve atıyorum. Çünkü ben bu işi profesyonelce yapmıyorum. Ama aklımdan geçenleri de söylemeden edemiyorum. Yani o kadar Yunus polis geziyor köyün içinde ve o kadar da alışveriş oluyor. Ben bu Antalya için söylüyorum. Sadece Antalya için söylüyorum. Diğer taraflarda da %90'ı aynı. Ama bu kadar çok polis gezerken bu kadar çok alışveriş yapılması, bu kadar çok maddenin içeriye girmesi, bu kadar çok maddenin satılması da insanların kafasında soru işareti yaratmıyor değil. Siz olsanız ne düşünürsünüz? Bir saat bir zaman oturdum. O zaman zarfında da en az 10 tane, 10 sefer Yunus polislerin gezdiğini gördüm. Gezmek çözüm mü? Onu da bilmiyorum. Ama bence içicileri değil de daha çok satıcılar yakalansa bence bu işin çözümü olur. Yani hep içiciler ve bir de şunu da söyleyeyim. Cezaevindeki o insanlar bana şunu söylüyordu. İşte polis geliyor, ihbar baskın yapılacağı zaman daha önceden telefon açılıp malları varsa bir şey kaldırın. İşte yarın baskın var ya da gelmeden 5-10 dakika önce işte baskın var, tedbirinizi alın gibisine mesajlar geldiğinde söylemişlerdi. Şu anda bu insanların hepsi cezaevinde yatıyor tabii ki. Ben bunu ispat edemem. Ama devletimiz araştırırsa bunu şey olarak İsterse o insanlara sorabilirler. Bana da gelen olursa ben de isim, soy isim olarak da veririm. Bu insanların kim olduklarını. Şu anda cezaevindeler. Zaten kimi kilocu, kimi torbacı, kimi gramcı. Yani bu tür insanlar var arkadaşlar. Kimi de toptancı. Ya bu köye bu kadar polis varken nasıl giriyorlar? Sizce nasıl giriyorlar? O kadar çok polis geziyor ki o köyün o çevresinde. Ekip otoları duruyor. Ve bu köyde bu kadar alışveriş ne kadar çok fazla yapılıyor. Sizce nasıl giriyor bu kadar polisin içinde bu madde bu köye? Bunları yorumlara yazın, olur mu? He, ben böyle bir video yapacağım dediğim zaman da bana şey dediler. Bak yapma, başın belaya girer. Yo, ben kimseyi tek başına suçlamıyorum arkadaşlar. Genel diyorum, genel, genel, genel konuşuyorum. Genel söylüyorum. Yarası olan gocunur diyorum. Eğer yaralar da yoksa zaten bana dokunmazlar. Ama yaraları varsa da birileri gelir tepeme. Onu da biliyorum. Ama kafamda deli sorular var. Bu kadar sıkı denetimler varken buraya kilolarca, kilolarca, kilolarca eroin, kokain, met, hap, esrar, kubar, bunlar nasıl giriyor? Bu kadar sıkı denetimin içinde bu köye nasıl giriyor? Bu arada zaten sadece köy değil sorun. Artık şehrin içine, Antalya'yı bilen bilir arkadaşlar. Antalya'nın arka taraflarında, kapalı yolun arka taraflarında artık ticareti çok ulu orta böyle yapıyorlar. Buralarda polis yok mu? Var. Niye bir şey yapmıyorlar bilmiyorum. Tabii ki bir prosedür var. Bu prosedürü uyguluyorlar ama suçüstü diye de bir olay var. İsterlerse bu suçüstünde yapabilirler. Bu konu hakkında aslında konuşulacak o kadar çok konu var ki, o kadar söylenecek çok söz var ki. Benim takipçilerim beni anladığını biliyorum. Benim ne demek istediklerimi de, ne demek istediğimi de biliyorum. Yani onlar ne demek istiyor, onlar da, ben ne demek istiyorum, onlar bunu anlıyor.
Vallahi yorumlara yazın. Polis uyuşturucunun neresinde arkadaşlar? O kadar çok suçlama var ama bir türlü dile gelmiyor. Polis uyuşturucunun neresinde? Neresinden tutuyor? Yani büyük başların biz bu uyuşturucunun göbeğinde olduğunu biliyoruz da ekonomi çok kötü. Evet, memur aldığı maaşı yetiremiyor, çocuk okutuyor, kiralar olmuş en ucuzu 2000 lira. Da bu acaba bu maddeye yönelmeye sebep midir? Bunları yorumlara yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.